Borç krizi Avrupa Birliği'ni darmadağın etti. Yunanistan'dan sonra İtalya'nın da sallanması Euro bölgesinde sinirleri iyiden iyiye gerdi. Özellikle Fransa, İtalya'dan sonra okların kendi üzerine yönelmesinden korkuyor. Bu korku Fransa'ya 2016 yılına kadar bütçede toplamda 100 milyar euroluk bir ekstra tasarruf paketi hazırlatsa da Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy tedirgin. Önlenemez çöküşün sürdüğü Avrupa şimdi çürük elma olarak tarif ettikleri ülkeleri aralarından çıkarmayı düşünüyor. Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy'nin Almanya Başbakanı Merkel'e "Başkaları yüzünden biz sıkıntıya giriyoruz. İtalya'nın başına bir şey gelirse sonra benimle uğraşmaya başlayacaklar. Yeni hedef Fransa olacak. Eğer AA reytingimi kaybedersem ben ölü bir adamım" dediği ve daraltılmış bir Euro bölgesi projesi önerdiği ortaya çıktı. Merkel'in de bu fikre sıcak baktığı ifade ediliyor. Euro kullanan bölge 17 ülkeden oluşuyor. Bu sayı 9'a indirilecek. Tartışılan projeye göre Yunanistan, İtalya, Portekiz, İrlanda, Malta, Estonya, Slovenya ve Kıbrıs Rum kesimi Euro bölgesinden çıkarılacak.